Set 240'ın çözümleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Olduğuna göre de ifadesinin değeri kaçtır diye bize sormuş sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi burada bu ifadeyi vermiş. Şimdi ben 5 gördüğüm yere bunu yazabilirim arkadaşlar. Yani burası x artı x artı kök x bölü kök x diye yazabilirim. Şimdi bunu ayırırsam şöyle ayırabilirim arkadaşlar. X artı x bölü kök x artı kök x bölü kök x diye ayırırım. Burası ne olur? Bura 1 olur. Burası da kök x gelir. Yani x artı kök x artı 1. Bu zaten 5 değil mi arkadaşlar? Burada vermiş. O zaman sonuç ne olur? Sonuç onun bir fazlası olan 6 olur. Hızlıca çözmüş oluruz. Hemen gelelim buna. Burada arkadaşlar şimdi x kare artı 4 bölü x kare var ya. Sen burada diyorsun keşke elimde x artı 2 bölü x olsa diyorsun. Çünkü bunun karesinden şu ifadeye ulaşabilirsin. Peki o zaman olsun. Nasıl olacak? Yukarıdaki verilen ifadeyi her yeri x'e bölersen. Böl x'e kardeşim burayı. Böl x'e, böl x'e, böl x'e. Ne geldi? X eksi 3 eşittir 2 bölü x. Şimdi şunu şu tarafa, bunu bu tarafa attım. O zaman ne oldu? X eksi 2 bölü x eşittir 3 oldu. Süper. Ben bunu buldum. Yani ister bu olsun, ister x eksi 2 bölü x olsun fark etmez. Bunun karesini alırsam, bakın x eksi 2 bölü x'in karesini alırsam, tabii karşıdaki 3'ün de karesini almam gerekiyor. Ne oluyor? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımında x'ler gidiyor arkadaşlar. Eksi 2 çarpı birinci ile ikincinin çarpımı, şöyle gösterelim. Artı ikincinin karesi yani 4 bölü x kare. Neymiş bunun sonucu? Bakın şurayı siliyorum. Neymiş bu soru? 3'ün de karesi olan 9'a eşitmiş. O zaman buradan ne geldi? Bakın yazıyorum. X kare eksi, bakın şuradan 4 geldi. Artı x kare bölü 4, pardon 4 bölü x kare. 4 bölü x kare eşittir. Ne geldi? 9'muş. Şunu şu tarafa atarsak ne oldu? X kare artı 4 bölü x kare de eşittir 13 oldu. Cevabımız 13 Bursa oluyor. Hemen gelelim buraya. ABC birer gerçek sayı olmak üzere böyle verildiği zaman şöyle veriliyormuş. Böyle verildiği zaman böyle yazılıyormuş. Okey. Buna göre böyle olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır diyor. İfadesinin değeri kaçtır? Yani o zaman bu ne oluyor? X kare artı 5x eşittir 1 ise x kare artı 1 bölü x kare kaçtır diye soruyor bize. Şimdi hemen anlayalım. Şimdi arkadaşlar aynı mantık. Şimdi bunu bulmak için, şunu görmek için elimizde ya x artı 1 bölü x ya da x eksi 1 bölü x oluşması gerekiyor. Ne yapalım? Buradaki her şeyi x'e bölelim. Ne oldu? X artı 5 1 bölü x. Bunu buraya atalım. Bunu da buraya atalım. O zaman x eksi 1 bölü x ne oldu? Eksi 5 oldu. Şimdi x eksi 1 bölü x'i biliyorsam, x eksi 1 bölü x'i biliyorsam bunun karesini alırsam şunun karesini alacağım. Tabii ki de bu tarafın da karesini alacağım. Ne oldu? Başlıyorum bakın. Şuraya yazıyorum. X kare birinci ile ikinci, eksi 2 çarpı birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi eşittir eksi 5'in karesi 25 oldu. Bunu düzenlediğim zaman x kare eksi 2, bakın şu x'ler gitti. Artı 1 bölü x kare de eşittir 25 oldu gördüğünüz üzere. Ben bunu bu tarafa atarsam ne oldu? Sonucumuz x kare artı 1 bölü x kare de 27 çıkmış oluyor. Bu sorunun çözümü de böyleydi. Bir sonraki sette görüşmek üzere.